Ben Halise Biçkioğlu. 2 yıldan beri bu sektörün içindeyim. Tamamen Karadeniz yöresine ait lezzetleri sunmaktayız. Severek çalışıyorum, severek işimi yapıyorum. İnsanlara hizmet etmeyi seviyorum. Bu şekilde çalışıyorum.
Merhaba, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Ben şirketin kurucu ortaklarından Oktay Mengi. İşte şirketimizi ortalama 3 yıl oldu bu sektörün içindeyiz.
Kaç yıl oldu Oktay Bey sektörde?
Halkımızı Görele'nin lezzetiyle buluşturmak istedik. İlk hedefimiz buydu. Onu da başardık.
Güzel bir yer kurmuşsunuz. Açıklığı da gidermişsiniz aslında.
Çok, evet.
Evet, evet.
Aynen. İşte Eskişehir'de inşaat sektöründe de işlerimiz yürümekte. O sektörün için tabii İnşaat sektörü ile uğraşmaktayız ayrı bir yandan.
Ha, farklı sektörlerde var bu sektörün dışında. Biz buraya geldik. Ne gibi lezzetlerle karşılaşırız?
Bizim tamamen Karadeniz yöresine ait lezzetlerimiz var. Yöresel yemeklerimiz mevcut. Aynı zamanda spesiyel birçok pide çeşitlerimiz mevcut. Bu şekilde Eskişehir halkına hizmet ediyoruz. Müşterilerimiz bizi bu sektörde çok sevdi gerçekten. Çok sevildik 2 sene içerisinde. Bayağı bir yol aldık. Bu şekilde ilerleyeceğiz inşallah.
Ürün yelpazeniz bayağı bir geniş gördüğümüz kadarıyla.
Evet, evet.
Eskişehir'de ilklerden birini başardık. Yani Karadeniz'in lezzetini Eskişehir'e taşıdık diyebiliriz.
Mutlu oluyorsunuz ama değil mi bu durumdan?
İnanın çok severek yapıyorum zaten. Çok büyük bir aşkla, hevesle çalışıyorum. Bu şekilde yol almaya devam edeceğiz.